Ay, baba. Baba.
Hı.
Oyun başlamış.
Ne zaman ya? Burası neresi ya?
Allah ne oluyor?
Gece mi ya? Gece olmuş. Arkadaşlar herkese merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle söyleyemedim.
Evet, bizlerle beraber seni dinliyoruz Beren. Bizlerle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pizzacıda çalış oynuyoruz.
Pizzacıda mı çalışıyoruz?
Evet ama şu an evdeyiz maalesef. Ben telefonuma bakıyorum, bekle.
Evde misin?
Ana telefonum çalıyor. Alo? Pizzacıda çalışmak ister misin? Olur olur.
Ben pizzacıda çalışmak istemiyorum. Pizzacıda çalışmak zorunda mıyız ya?
Baba. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey oldu.
Evet arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Babamın evini bulacağım. İlk önce onu götüreceğim.
A2'deyim. A2'ye gel.
Dur bekle.
Hadi çay demledim sana. Gel çay çek. Gel çay çek Beren.
Aa ta şurada ya. Baba dur dur.
Buradayım, kapının önünde bekliyorum.
Dur geliyorum, ta o kadar yavaşım ki.
Nerede? Nasıl yavaşsın ya? Küçülsek daha hızlı olmaz mıyız acaba ya?
Küçülmüyorum ki burada. Geliyorum.
Allah Allah. Bekliyorum. Bak şu zıplayan benim.
Selamünaleyküm.
Oo, Beren'i gördüm.
Baba!
Beren'i gördüm.
Baba evin boyutu ne böyle?
Evimde sadece anam. Bir saniye kafam çarptı, eve giremiyorum.
<laughs> Baba evinin boyutu ne? Benimki neyse ki büyük.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimde yatacak yeri boş verin. Oturacak yer bile yok. Bu benim evim. Beni bu eve layık gören Beren'e çok selamlarımı yolluyorum.
Neyse baba. Baba gel.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi pizzacıya gideceğiz. Pizzacıya da.
Gidelim ya. Zaten evde yapacak bir şey. Evin kapısını kilitlememe bile gerek yok. Çünkü evi alıp götürsünler, bir şey olmaz.
<laughs> Baba pizzacı da bu arada böyle ya bayağı bir yapınca, yani pizzalar falan yapınca para kazanabiliyorsun.
Çünkü evimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Burası mı pizzacı?
Baba orasıdır.
Ha, neresi, neresi, neresi?
Burası mıydı? Ben de unuttum.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şu an geziyoruz. Akşam gezintisi.
<laughs>
Pizzacı olduğunu söylediler, geldik.
Dur haritaya bakmam lazım.
Beren haritaya bakması gerektiğini düşünmeye başlıyor şu anda. Çok değişik şeyler oluyor.
Harita burayı gösteriyor ama ya.
Harita burayı gösteriyormuş. Şu an ben kamyonun içine girdim. Kafam girdi.
<laughs>
Çok değişik bir oyun.
Arkadaşlar burada değilmiş. Harita yanlış söylüyor bize.
Bir saniye bakalım bu neymiş? Buraya geldik madem. O her taraf kapalı zaten. Biz bir yere girmeyiz. Gece herhalde. Ondan mı acaba? Gece diye mi acaba?
Baba.
Yatmaya mı gitmemiz lazım?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben yalandan harita diyorum ha. Yoksa böyle harita çıkmıyor baba bak. Hiçbir yerde harita çıkmıyor.
Ha, normal sen öyle bakıyorsun.
Ha, yalan söylüyorum.
Gel o zaman şurada bir havuz. Havuz mu ne bu, deniz mi?
Baba hayır ölürsün vallahi.
Vallahi deniz mi burası?
Baba zıpla gel buraya. Ben pizzacıya gidiyorum. Sen orada kal. Fakir fakir dolaş.
Fakir fakir dolaşayım. Vay, anında ezdin bizi. Ama öyle bir şey yok. Geri döndüm arkadaşlar. Beren'i takip ediyorum. Pizzacıyı buluyoruz ve para kazanıyoruz. Para kazanacağız değil mi? Amacımız o.
Para kazandıktan sonra yeni evler alıyoruz.
Senin evin burası mı? C3. He, C, C, B, B, H, H yazıyor.
Baba bak benim evimin boyutu daha güzel. Gel bir.
Şu an senin evinin boyutuna bakacak durumum yok. Tolgahan Kral. C2'de Tolgahan Kral var. Ne yapıyorsun Tolgahan Kral? Bir bakayım evine. Ne yapmış Tolgahan Kral'ın evinde? Oho. Bu ne? Televizyon mu lan? O televizyon da değil. Değişik değişik bir ev. Aha, o altın var galiba. Bu ne?
Baba ben gidiyorum.
Çalayım mı? Bunun evinde bir şeyler var lan. Beren al bunları diyor. Alayım bakayım. Para bonus sandığı.
Baba kapat onu Allah Allah.
Vay, almıyorum hadi. Tolgahan Kral. Evet, şu an yanlış bir yerlere girdiğimin farkındayım arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey almadan çıkıyorum.
Arkadaşlar ben pizzacıya geldim. Baba çoktan ben geldim bu arada. Bak baba. Buranı baba.
Bu kimmiş? Nuri Eripek. Nuri Eripek.
Baba ben gittim, sen ne yapıyorsun?
Sen pizzacının orada mısın?
Ha?
Geldim geldim. Şu an gördüm.
Şimdi kasiyer falan. Kedi niye üst başımda duruyor?
Geldim geldim.
Kafamda kentsel dönüşümle.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Ağaçlar falan çok değişik ya. Değişik ağaç. Nereden bulmuşlar bu ağacın cinsini ya? Aa, kabaklara bak lan. Kocaman kabaklara.
Baba Allah aşkına nereye gidiyor?
Pizzacıya geldik işte, burada değil mi?
Baba selamünaleyküm, orada değil gel.
Ne bu? The boşalt. The boşalt ne lan?
Gelmiyorsan gelme.
Geldim ya Berenciğim. Geldim canım benim.
Baba tarlaya giriş yapmıyoruz.
Geldim ya. Bak şöyle.
Buraya giriş yapıyoruz.
Tarlaya giriş yapmıyoruz.
Allah ne oluyor?
Arabaya biniyoruz. Aha, arabaya mı bindik?
Baba binme.
Buradan mı bineceğiz? Ha, gel bakalım. Girelim içeri. Ne var?
Allah kasiyer oldum.
Ben ne oldum?
Kurye oldum ya.
Ben ne oldum?
Sen hiçbir şey olmadın. <laughs>
Dur bakayım ne olacağız merak ettim.
Baba yapma yapma, ben başka biri olacağım. Kurye olmayacağım diyecektim.
Ben kendime şöyle bir şapka bulayım.
Ne yaptınız? Böceklenmiş ya. Pizzayı ne yaptınız? Deli misiniz? Aa, götürülmüyor. Pardon da. Ana pizza kalmış.
Baba sen ne olacaksın?
Ne olacağımı bilmiyorum şu an. Karar vermedim.
O baba buraya gel baba, bana yardım et.
Geliyorum.
Baba bu olmak zorundayız.
Ne olmak zorundayız?
Neredesin? Baba bu ne?
Burada. <laughs> Burada. Benim tipimi gösterse nasıl oldu? Vay çok değişik.
<laughs> Yemeğin ne aç?
<laughs> Ne bileyim. <laughs> Yanlış, hatalı kıyafetten kaynaklanan bir sorunla karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz hadi?
Gel baba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetim çok değişik.
Dinle.
Ay neyse, normal kıyafete döndük. Çok şükür.
Baba bu kutuları açıp pizzaları koyup göndereceğiz.
Evet, ne yapıyoruz? Nereye gönderiyoruz? <coughs> Hı?
Evlere gönderiyoruz babacığım.
Kutular açık zaten. Ha, koyduk gönderdik. Evet, tamam, başka?
Baba kutu aç şuradan. Kutu al bak.
Nereden alıyoruz kutuyu?
<coughs> Al ne yaptın bak.
Kutu nerede? Bu ne?
<laughs>
Şuna basacağız. Ha, tamam gül. Şu. Şuna basacağız. Ha, kutu. Şuna basalım, şuna basalım, hepsine basalım, hepsine, hepsine.
Baba dur.
10 tane kutu.
<laughs> Baba.
Ne oldu?
Allah şu kutuları.
Kutular hep yamuldu. Evet arkadaşlar, şu an pizzacıyı karıştırdık. Pizzacıda herkes birbirine karıştı. Kutular hep yıkıldı. Hepsi. Kutuyu alsanız oğlum. Şu kutuyu kaldır. Heh. Aferin. İndir. Kutu ver. Kutu ver. Çalışın. Anam boş kutuymuş. Sen buraya gel. Al, kolalar geliyor. Kolalar düşüyor. Kolaları kutula.
<laughs> Kulaları kutulamıyorum baba.
Kutulamıyor muyum? Ne yapmam gerekiyor? Kolalar düştü ama hepsi. Boş muymuş bunlarla? Arkadaşlar kutular boşmuş sanırım. Ne yaptığımızı çözebildiğimizi düşünmüyorum.
<coughs> Baba kafana koydum yanlışlıkla. Çekil oradan.
O ne? Kutu. Tamam. Dur bakayım. Şurada bir tane daha kutu var. Şunu ben alacağım. Aa, maaş arttı. Maaş arttı. Gülme işareti koymamız lazım. Oo, şu hareketi yapıyoruz. Aa, gülüyorum gülüyorum arkadaşlar. Çünkü maaş arttı. Maaş artarsa gülüyoruz.
Maşartı, maşartı.
Maaş arttı arkadaşlar. Daha hızlı çalışıyoruz. Maaş arttığı için şu an arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi daha çılgınlar gibi çalışıyorum.
Baba nasıl bu arada kıyafetini giydirdin? Ha.
Maaş arttı çünkü. Her şey birbirine girdi de yine.
<laughs>
Gel Beren yardım et, her şey birbirine girdi sanırım. Evet. Evet, kapanın. Kutuları kapat. Tak. Haydi şunu al. Şunu ver. Pizza çıksın. Pizzalar geç kaldı arkadaşlar. Alo, yardımcı olun. Ne oluyor? Burası karıştı Beren. Eyvah, maaşımı kesecekler ya. Şunu kaldır. Şunu da kaldır. Şunu da kaldır.
Adamlar maaşımı kesecekler benim ya. Of. Burada çok yoruldum ya. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Baba kıyafet giyiniyorum.
Neredesin Beren? Çok sıkıldım bu işten ben ya. Dur bakayım, başka iş var mı? Ya şurada bir kola var. Şunu kutlayayım bari. Gel lan buraya. Arkadaşlar pizza çıksın. Alo. Tamam, kimse pizza da ısmarlamıyor.
<laughs>
Aha, kutular 31. 31 tane kutu kalmış. Maaş arttı. Biraz sinirlenme hareketi yapayım. Nerede bunlar diye. Sinirliyim şu anda.
Baba ben yokum.
Nerede? Nerede bu şey? Ha, biri daha geldi. Ne yapıyorsun? Sen kimsin? Apexi. Apoxi. Gel bakayım, yardım et biraz ha. Şşş. Pizza çıkmıyor. Şuradan pizzacıya gidin, biraz pizza çıkarın. Şşş. Kutu yapacağım. Kimse yok kutu yapacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne biçim iş yeri burası? İstifa ettireceksiniz beni ha. Arkadaşlar şu an kutudan vazgeçtim. Sıkıldım, gidiyorum. Aha, Şükran Günü hediyesi. Alayım bunu. Şükran Günü hediyesi verdiler.
Neyi satın aldım be?
Ne yaptın peki sen şu an?
<laughs> Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Neyse.
<laughs> Anlamadığımız şeye dokunduk şu an.
Aa, bu kim? Sen kimsin? Pandax. Çekil bakayım. Heh, kutucu.
<laughs>
Heh, ver biraz para kazanalım ya. Heh. Şunu şunun içine koy. Aferin. Anam olmadı. Pandax çekil oradan.
Baba bak ne oldum baba. Baba bak ne oldum. Baba. Baba.
Hı. Vay, değişik olmuş.
Geliyorum.
Pandax. Karıştırma işleri. Alo.
Baba. <laughs> Ne ya, normal kıyafete döndüm.
Ya böyle bir şey olamaz. Pizzalar hep yamuk yumuk gitmeye başladı.
Baba ya ben.
Beren.
Baba ben.
Oo, duman altı oldu burası.
Baba ben gidiyorum, başka işte çalışacağım.
Ben de sıkıldım bu işten ya. Gidiyorum vallahi zaten.
Ben aşçı da olmayacağım.
Zaten maaşımı da kesecekler bu gidişle.
Ben buradan şey yapacağım.
Aa, müdür.
İnsanların istediklerini sipariş vereceğim.
Aa dur, müdür olacağım. Müdür olacağım lan ben. Heh. Müdür. Artık menajerim. Tamam. Artık müdür oldum ben. Ben pizzacının müdürüyüm.
Ne?
Artık pizzacının müdürü oldum. Heh, çok güzel. Heh. Otur bakayım, müdür oldum. Bak takım elbisem falan var. Çok iyi.
Ne baba?
Evet arkadaşlar.
Ya baba ondan çık lütfen, bana ver.
Gel müdür ol gel. Kapmasın kimse yerimi, hadi hemen gel. Müdür odasına gel, müdür odasına.
Allah yanlış yere. Dur geliyor.
Şapkam mapkam var ya, tam müdür gibi oldum ha, çok iyi be.
Açmaya çalışıyorum baba.
Neyi?
Kapıyı.
Kapıyı mı? Dur bekle, açayım ben.
100 saat şurada zıplıyorum.
Bekle dur. Dur dur bekle. Açıl kapı, ha, gel. Geç otur bakayım. Sen olabilecek misin?
Hı.
Öbür koltuğa, siyah koltuğa oturacaksın. Ha, otur. Artık müdür oldun mu sen?
Yok.
Otur biraz bekle. O diyor sana müdürsün artık falan diyor.
Baba, senin başka bir işte çalışman lazım benim müdür olmam için.
Ha. Bekle o zaman, ben gidip bir iş bulayım kendime.
Ben müdür olunca sana bir 100 tane maaş vereceğim.
Ne bilmem ol diyor. Şundan olayım ben. Tamam, şundan olayım. Orayı sakın bırakma, başkası kapmasın ha.
Baba ben burada sıkıştım kap.
Ha, biri mi geldi? Aha.
Ah! Baba!
Ne oldu?
Aha.
Kimse olamaz, merak etme, müdür benim.
Baba bir şey söyle. Olamaz değil mi?
Olamaz. Çünkü müdür benim, müdürlükten istifa etmem lazım. <laughs> Müdür benim. Pizzacının müdürü benim.
Baba dur. Baba dur. Baba hemen istifa etme. Birisi senin çıkmanı bekliyor.
Tamam.
Baba gel ya. Bana şu kapıyı aç.
Çalışın. Alo çocuğum, çalış biraz. Şş, işine geri koy. Maaşa zam ver. Maaşa biraz zam vereyim. Heh. Tamam, hadi çalış.
Nasıl zam veriyorsun?
Maaşa zam, işe son. Arkadaşlar şu an maaşa zam veriyorum.
Baba birileri yakıyor şu an bir şeyleri. Pardon.
Alo, düzgün çalışın çocuklar. Oo, burası karışmış lan.
Baba bak her yerde böcekler var. Pardon.
Oo, bu iş zıvanadan çıktı. Şu pizzalar niye böyle oldu?
Baba hiçbirine maaş verme bence.
Alo. Çok sinirlendim. Ne bu?
Ben gidiyorum.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Baba benim patron ne zaman yapacaksın?
He?
Bana kapıyı açman lazım.
Vay arkadaş, iyi para verdiler bana müdürlük için ama bunlar düzgün çalışın.
Ne oluyor?
Sen gel. İşine geri koy. He, tamam. Oyuncu işe geri gönderildi. He, sen de git işine git.
Baba dur ya hadi artık.
Arkadaşlar gerçekten şu an çok zorlanıyorum bu işlerde. Şu kim?
Baba müdürü bana ver o zaman.
Sen kimsin? Gel bakayım. Müdürlüğü sana vereceğim de benim başka nasıl geçme? Başka işe geçmeyi beceremiyorum. Beni kim yaptı müdür ya? Arkadaşlar müdür oldum ve müdürlükten istifa edemiyorum. Böyle bir şey yok.
<laughs> Baba verme.
Pizzacı berbat durumda. Herkes çalışmıyor. Çalışın, çalışın. Şu an çok sinirlendim ya.
Hey.
İnsanlar çalışmıyorlar. İnsanlar çalışmıyorlar baba.
Baba sen açabiliyorsun bir tek kapıyı.
Kapıyı sadece ben açayım. Dur, orada istifa edeceğim. Bence odada istifa etmem gerekiyor benim. Genel müdürle konuşacağım. Dur. Gideyim genel müdürü bulayım bari. Arkadaşlar ben genel müdürü arıyorum.
Baba tam oturmuştum Allah ya.
Odam nerede benim? Teslim ol. Teslim et. Teslim olma. Heh, gel bakayım. Nereye gidiyoruz?
Baba şu an olamıyorum müdür.
Aa, biz dur bakayım. Aha. Hiç paketleri götürecek kimse yok. Ben götürüyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Baba ben birkaç saat bekliyorum hala müdür olamadım.
Beren.
Hı.
Şu anda işler çok karıştı burada.
Baba o zaman çık lütfen artık, kaç saat oturuyorum şurada.
Dur bakayım, müdürlükten istifa nasıl ediliyor onu arıyorum. Müdür yazıyor lan.
Ben müdür nasıl oldum ya?
<laughs>
Ulan çok da uzak ya. Oo.
Baba bırak bence onu.
Bıraktım, işine baksın herkes. Ben geri geliyorum.
<laughs> Baba. Ne zaman olacağım ben müdür?
Beren müdür ben olmak istemiyorum. Beni müdürlükten atsınlar ya. Ya lütfen ya. Dur bu ne? Bu ne ya?
Ha, bunu al, al baba al.
Hayır, niye alayım ya?
Evin büyüyor evin.
Aman evle işim yok. Bundan sonra ben işte yatar kalkarım. Şimdi bir saniye geliyorum. Müdürlükten istifa edeceğim şimdi, merak etme.
Allah'ım bir kere de ben müdür olayım.
Hadi başaracağız bu sefer. Geldim. Bakayım şuradan geçeyim. Müdür odası neresiydi? Şurası mıydı? Yok, burası müdür odası değilmiş arkadaşlar.
Baba. Baba ne yaptın?
Müdür odasını arıyorum şu an.
Baba git. Allah. <laughs> Baba bana götürüyor bunu.
Nerede? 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 Müdür odası neresi?
Ha.
Ha, burası mı?
Baba.
Hah.
Gel. Baba beni sok bir bari. Beni sok. Allah aşkına.
Ya müdürlükten istifa etmeyi başaramıyorum ya. Millet müdür olmak ister arkadaş. Ben müdürlükten istifa edemiyorum ya.
<laughs> Dur kapıyı açacağım kendime. Baba bak yine kapandı. Aç. Ay bak. <laughs>
Sen geldin mi şu an odada mı? Odada mısın sen? Neredesin? Odada mısın? Ha, buradasın. Şimdi burada ne oldu biliyor musun? Ben buraya oturdum. Tak sen müdürsün dediler. Şimdi ben buraya oturunca da müdürlükten bir istifa edebilmem lazım. Dur bakayım hangisi olabilir? Şu mu? Bu değil. Arkadaşlar müdürlükten istifa etmeye çalışıp edemiyorum. O kadar çok benim personelim var ki ben bunları nasıl idare edeceğim ya?
Baba benim personelim olsun.
Ne?
Benim personelim olsun.
Buldum.
Baba hayır.
Dur. Dur şimdi ben yok olunca sen isterseniz bence müdür koltuğuna otur. Ne oldu? Aha, Beren müdür oldu. Beren'i müdür yapmayı nasıl başardık diye sorarsanız gizli arkadaşlar. Yorum.
Babam oyundan çıktı.
Hemen söyle zaten. Hemen söyle.
Hey!
Ya müdürsün ha. Başka sakın müdürlüğünü kaptırma.
Kimseye kaptırmam. Abi. Burası karışmış.
Evet arkadaşlar, oyundan çıktığıma göre ben bu akşamlık size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Sinirlendim bak. Vallahi. Ya.
Neyse arkadaşlar, ben de kapatayım mı desem. Neyse. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Babamı da çağırıyorum. Baba. Hadi kapatıyoruz.
Evet. Hadi kapatalım.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, Beren'in müdürlüğünü merak ediyorsanız yarınki oyunda Beren müdür olarak size geri dönüyor. Bilginiz olsun.
<laughs> Belki dönmem. Belki başka oyun oynarız. Neyse. Bay bay diliyorum ve görüşürüz.